Enes Bey merhaba. Kart şu an için 220'de çalışıyor. Gayet güzel. Şimdi ben kartı tamamladım nasipse. Şu ana kadar ölçümler gayet normal. Her iki kanalda da temiz bir çıkış alıyorum. Her iki kanalda da aldığım 44 kHz ve devrenin çalışması için gerekli olan frekans da 44 kHz. Şimdi bir tek ne kaldı biliyor musunuz? Sizin verdiğiniz bana tek göz ocak var ya. O tek göz ocağı onun sarımını yapıp da montajı kaldı. Çünkü biz o teli koyduğumuz zaman yani o vermiş olduğunuz aparatı koyduğumuz zaman tekrardan ayarlanması gerekecek 44 kHz'e. Ama cihaz düzgün bir şekilde çalışıyor. Yani çıkışındaki gerilim bunlarda ölçülmüyor. Çünkü frekans çok yüksek. Ve 300 küsür voltluk bir gerilim mevcut şu anda üzerinde. 315 volt. Ben devreye şöyle de bir koruma koydum. Buradaki direnci koydum ki enerjiyi kestiğimiz zaman da sistem düzgün bir şekilde çalışabilsin. Bakın şimdi enerjiyi kesiyorum. Enerjiyi kestiğimde tık diye bir ses duydunuz. Bu da rezonansın olduğunun göstergesi.